Herkese merhaba, Doktor Berk Karataş ben. Çok önemli bir video ile birlikteyiz. Testis içine yapılan PRP erkek kısırlığında yeni bir umut mu? Artık yavaş yavaş eskiden soru işaretlerimiz vardı. Soru işaretleri olmaktan çıkıp gerçeğe doğru hızlıca çalışmalarla birlikte devam ediyor. Gelecek yıllar içerisinde bu çalışmaların çok hızlı artacağını düşünüyorum ben. Şimdi PRP neydi? Bunu kısaca hatırlatalım hiç bilmeyenler için. Koldan alınan kanı santrifüj edip burada bir ince bir tabaka oluşuyordu ki burada trombositlerin olduğu bir tabaka. Bunu da aktive ediyor, edilebilir, edilmeyebilir ama çoğunlukla bu çalışmalarda, yani testis içine yapılan çalışmalarda aktive edilmiş ve testisin içerisine bu elde ettiğimiz sıvıyı yapıyoruz. Şimdi burada hedefimiz ne? Şuradaki trombositleri alıp testisin içerisine yapmak. Neden trombositleri alıyoruz? Pıhtılaşma hücrelerimiz yani. Çünkü pıhtılaşma hücrelerimiz aktif olduğu zaman gördüğünüz gibi birçok büyüme faktörü salgılıyor. Bunlar rejenerasyon dediğimiz iyileşmeyi sağlayan aracı faktörler diyebiliriz. Trombositler bu şekilde aktif olunca salgılanıyor. PRP dünyanın birçok yerinde kullanılıyor ve birçok şeyde kullanılıyor. Bölümde kullanılıyor. Tabii ilk önce çene cerrahisinde başladı ama şu anda gördüğünüz gibi hemen hemen bütün branşlarda birçok hastalık için PRP kullanıyor. Biz de erkeklerde özellikle sertleşme bozukluğunda, peyroni planda, yara iyileşmesinde vesaire bunları da kullanabiliyoruz yoğun miktarda. Şimdi bu senin daha henüz işte 2 Eylül'de yayınlanan bu konuyla ilgili genel bir gözden geçirme makalesi yayınlandı. Bu makalede burada gördüğünüz gibi 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane önemli çalışma var. Bunların 2 tanesi hayvanlarda yapılmış. Ben özellikle şu iki çalışmadan bahsedeceğim. Bir tanesi de Türkiye'de yapılmış, doktor arkadaşlarımız tarafından yapılmış, mükemmel dizayn edilmiş bir çalışma. Diğeri de İran'dan yayınlanan bir çalışma. Bu ikisinden kısaca bahsedeceğim. Şimdi birinci çalışmada azospermi hastalığına yapılmış. Şimdi azospermi ne demek? Dışarıya hiç sperm gelmemesi demektir ve azospermi hastaların biz niye azospermi olduğunu çoğunlukla da bulamıyoruz. Bazı özel sebepler var. Evet, bunları muayene ve tetkiklerle tespit edersek tedavi ediyoruz zaten. Bir şey gerek kalmıyor. Sperm elde edebiliyoruz. Ama herhangi bir sebep bulamazsak Ne yapıyoruz? Mikrotese dediğimiz, yani testisin içerisinde, evet dışarıya gelmiyor ama testisin içerisinde sperm var mı diye mikroskopla içeride sperm arıyoruz. Burada eğer spermi bulursak bunu tüp bebekte o anda kullanıyoruz. Eğer bulamazsak patolojiye gidiyor. Niye yok? Yani neden sperm yok? İşte kök hücreler mi yok, yoksa spermin üretildiği sertoli hücreleri mi yok? Bunları bize söylüyor. Eğer patolojide tedavi edebileceğimiz bir durum varsa tedavi edip sonra tekrar TESE yapıyoruz. Yoksa artık diyoruz ki sonlandırıyoruz. Yani artık sizin çocuğunuz olamayacak diyoruz. Bu çok önemli. Bu çalışmada daha önce TESE yapılmış, bir kez, en az bir kez TESE yapılmış 80 ve sperm bulunamamış 80 hasta var. Birden fazla 2, 3, 4 TESE yapılmış, sperm bulunamamış 55 hasta var. Yani bu hastalar aslında artık çocuk sahibi olamayacak kategorisinde ve incelenmeyi bırakmış, herhangi bir şey yapılmayan hastalar. Bu çok önemli. Bu hastalara bir kez testis içerisine PRP, her iki testiste PRP yapılıyor. 3 ay sonra mikrotese yapılıyor. Bu 80 hastanın 22'sinde, yani %27,5'unda sperm bulunuyor. Daha önce sperm bulunamayan hastalarda sperm bulunuyor. 55 hastanın 9'unda da bu grupta, birden fazla TESE yapılan grubunda, yani %16'sında yine sperm bulunuyor. Tabii sperm bulunması bu işin nihayete erdiğini göstermez. Bunların hepsine tüp bebek yapılıyor. Bizim için canlı doğum sayısı önemli. Bakın artık bir daha senin çocuğun olmayacak denilen aşağı yukarı 80 hastanın 7'sinde bu grupta, yani %8.7'si çocuk sahibi oluyor. Bu grupta da %3.6'sı çocuk sahibi oluyor. Bu çok önemli gerçekten. Çünkü artık her şey bitmiş, ben çocuk sahibi olamayacağım diyorsunuz ama böyle bir yöntemle %3 ila 8 arasında çocuk sahibi olabilme ihtimali oluyor. Gerçekten kıymetli bir şey. Doktor arkadaşlarımı da ve burada çok sevdiğimiz hocalarımız da var. Onları da bu çalışmayı yaptığı için, bu mükemmel çalışmayı dizayn ettikleri için teşekkür ederim. Dünyada bir başka örneği yok çünkü. İkinci çalışmamızda da evet dışarıya sperm geliyor. Tamamen sperm yok değil ama şurada gördüğünüz gibi sperm sayısı düşük. Yani bu Latince isimlerin anlamı şu. Sperm sayısı düşük, hareketliliği düşük, morfolojisi düşük. Yani bütün parametreleri tamamen düşük demektir. Böyle 89 hasta var. Bu 89 hastanın 44'üne PRP yapıyorlar. 44'ünü de kontrol anlamında PRP yapmıyorlar. Su yapıyorlar. Sonuçta ne buluyorlar? Bir kere PRP yapılan grupta sperm konsantrasyonunda istatistiksel olarak ciddi bir artış var. Yani neredeyse 4 milyondan 16 milyon mililitrede çıkış var. Yine şey grubunda, tedavi grubunda sperm hareketlilikleri %12'lere, yani %4-5'lerden %12'lere çıkıyor. Bu da istatistiksel olarak anlamlı. Yine morfolojik olarak da gördüğünüz gibi neredeyse %1'in altındayken burada %2'lere yakın morfoloji çıkıyor. Yani sperm sayısı düşük, sperm hareketliliği düşük, morfolojisi düşük hastalara da PRP uygulandığı zaman spermlerin hem sayısı hem kalitesi artıyor. Bu da önemli bir çalışma. Bu da İran'dan yapılan gerçekten güzel bir çalışma. Sonuç olarak testis içerisine PRP uygulanması gerek hiç spermi olmayan gerek de sperm değerleri düşük olan hastalara yapılabilir. Ama bakın burada kırmızıyla işaretledim. Uygun hastalara yapılabilir. Yani her önümüze gelene PRP yapmak diye bir şey yok. Gerekli tüm araştırmalar, yani azospermi ise hormonlarına bakılacak, genetik testlerine bakılacak vesaire vesaire, bunların hepsi yapıldıktan sonra ancak onlarla ilgili bir sorun yoksa ortada, o zaman PRP'ye başvurulabilir. Mesela sperm sadece sperm hareketliliği düşük diye, sperm sayısı normal, morfoloji normal ama sadece sperm hareketliliği düşük diye testis içine PRP yapmak anlamsız. Hasta sigara içiyorsa sigarayı bıraktırırsınız. Varikoseli varsa varikosel tedavisi olur. Çok sıcak bir ortamda çalışıyorsa ona göre bir takım şeyler yapılabilir. Hormonlarında bozukluk varsa bunlar yapılır. Yani sonuç olarak aslında her türlü tetkik, araştırma yapılmış ama nihayetinde özellikle TESE'de yapılmış, nihayetinde hala sperm elde edilememiş hastalara uygulandığı zaman gördüğünüz gibi oldukça faydalı. Onun için testis içerisine PRP uygulaması, intratestiküler PRP uygulaması bence gelecekte giderek uygun hastalar olmak kaydıyla giderek yaygınlaşacak ve daha güzel çalışmalar yapılacağını düşünüyorum. Teşekkür ederim.